Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber gerçek hayatta kutu açılımı yapacağız. Bir saat uğraştım. O yüzden bir 40 like atarsanız çok sevinirim. Açalım. Bekleyin. Olmuyor. Şöyle yaparsak. Tamamdır. Arkadaşlar açıyorum. 80 altın verdi arkadaşlar. Karakter çıkacak. Kalan 3. Şöyle. Tara verdi. 14 tane güç puanı vermiş. Tıklayalım. Kalan bir arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı bir şey. Bir şey çıktı arkadaşlar. Acaba ne çıkıyor? Çok heyecanlandım. Tıklayalım. Arkadaşlar Leon çıktı. Leon çıktı. Leon çıktı. Leon hedefine hızlıca bir grup bıçak fırlatır. Süper saldırısında kendisini bir sürede görünmez kılan bir sis bombası atar. Arkadaşlar Leon çıktı. Leon çıktı.